Buraya kadarmış. Sonunda bizi ayırmaya başardılar. Ne ayrılması oğlum ya? Annem nerede hatırlasana. Sen buradasın. Sen de burada. Hiç kimse bizi ayıramaz oğlum. Hiç kimse.
Of. Oğlum. Bu geçici bir durum. Seni bırakmayacağım.
Hiç merak etmiyorsun. Ben sana sevdiğin yemekleri yapıp yollayacağım.
Niye ağlıyorsun ya? Çeşmeler akıtmak yok. Benden kurtuluyor.
O nasıl söz efendim?
Kendinize çok iyi bakın küçük bey. Ödevlerinizi ihmal etmeyin. Sık sık konuşacağız. Sizi çok özleyeceğim.
Ben de matmazel.
Bu bir ayrılık değil Memo. Biz hep seninle beraberiz.
Can, ben yokken buralar sana emanet. Oğlum, niye enseyi karartıyorsun ya? Daha maç bitmedi. Biz bitti demeden bitmez değil mi? İşte bu, aferin. Hadi eyvallah millet. Hoşça kalın. Baba.
Oğlum. Ağlama oğlum. Ağlama.
Baba. Bana Memo'yu getir. Bu hayatta senden tek bir şey istiyorum. Memo'yu. Ne olur yalvarırım onu bana geri getir.
Yavrum. Yavrum.
Çok heyecanlıyım Mert. Sonunda yanımdasın anneciğim. Bak göreceksin çok mutlu olacağız.
Efendim, Mümtaz Bey Küçük Bey'in yanında. Sizin bir arzunuz var mı? Çay, kahve?
Boş ver kahveyi Altan. Bana sert bir şeyler getir. Memo gitti Melek.
Biliyorum. Oradaydım.
Engel olamadım. Onu benden almalarına engel olamadım.
Burası senin odan. Ama şimdilik. Can gelince ikinizin olacak. Nasıl? Beğendin mi?
Kendi isteğimle burada değilim.
Bütün eşyan bu kadar mı?
Evet bu kadar. Fazlasına ihtiyacım yok.
Bak Mert, ben kötü bir anne değilim. Bana böyle...
Daha kaç defa söyleyeceğim. Benim adım Memo.
Tamam, Memo. Bak, kötü şeyler yaşandı. Büyük talihsizlikler. Hani kader dediğimiz şey var ya, biraz öyle. Yoksa ben seni terk etmedim. Ben öyle birisi değilim.
Ben de seni terk etmedim. Hep buradaydım. Kendi dünyamda. Annemin yanında. Hala da oradayım. Nerede kalırsam kalayım. Benim hep kalbimde. Burada. Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Peki, peki tamam. Sen biraz dinlen o zaman. Nasıl istersen. Sonra konuşuruz yine.
Merhaba.
Oo Afet Hanım, buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Altan Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Masaj iyi geldi mi?
Gelmez olur mu? Çok iyi geldi.
İyi, tekrarlayalım o zaman.
Yok. Ee, yok ge- gerek yok. Yani ee, çok teşekkür ederim. Size zahmet olmasın diye.
Ha, ondan yani. Tamam o zaman.
Yoksa elleriniz maşallah pamuk gibi. Efendim Afet Hanım geldiler.
Merhaba.
Buyurun küçük bey, hazırlayalım sizi.
Canım hiçbir şey yapmak istemiyor.
Yapma oğlum. Böyle kendini bırakman hiç doğru değil.
İstersen bir Memo'yu arayıp soralım bakalım o ne diyecek.
Efendim Memo Bey duyarsa atlar gelir basar burayı.
Hadi oğlum. Hadi aslanım.
Dur. Dur Memo arıyor. Dayısı söyle.
Dayı, ne yap edip kurtar beni buradan.
Ne oldu lan? Oğlum bana bak, bir şey mi yaptılar lan? Şişt, neredesin sen?
Daha ne olsun dayı? Nerede olacağım? Evin birinde.
Ama sen şeyde değil miydin yani? Bu hani şeyde?
Evet oradayım. Ama burası benim evim değil ki. Ben kendi evimizi özledim. Bizim evimizi. Seni, annemi, ninemi, mahallemizi çok özledim dayı.
Dayısı biz de seni çok özledik. Ama...
Ama deme bana dayı. Amayla başlayan her şeyin sonu kötü oluyor. Ama deme bana. Bari sen deme dayı.
Ne diyeyim oğlum? Ben de bilemedim ki yani şimdi.
Sen de bilmiyorsun. Annem de bilmiyor. Babam da bilmiyor. Dedem de bilmiyor. Bu Memo'ya ne olacak kimse bilmiyor ya. Ne olacağım ben dayı? Bırakacak mısınız beni burada? Hiçbir şey yapmayacak mısınız ya?
Oğlum elimizi kolumuzu bağladılar lan. Ama yani ben çözeceğim, ben çözeceğim. Yani bu, bu iş böyle kalmayacak. Sabret. Biraz sadece sabret. Ama ya...
Tamam dayı ya, tamam anlaşıldı.
Memo, sık dişini oğlum. Biraz sabret lan. Bulunacak yani. Bir yolu bulunacak, tamam mı?
Tamam, tamam dayı ben kapatıyorum. Ah Memo. Kendi işimi kendim halledeceğim artık. Sabır kalmadı bende. Bu işi ben halledeceğim.
Altan abi ne yapıyorsun? Memo yok ki.
Affedersiniz efendim, ben e, alışkanlıkla Memo Bey için de servis açmışım.
Kusuruma bakmayın, ben de üzüntüden.
Ben bir şey yemeyeceğim.
Ama böyle aç mı yatacaksın?
Aç değilim. Uykum var, ben uyuyacağım.
Peki o zaman. İyi geceler.
Mert gelmiyor mu?
Yok anne. Aç değilmiş, uyuyacağım dedi.
Alışana kadar üzerine gitmeyelim kızım.
Ne zaman anne? Ne kadar sürecek bu alışma? Ya yüzüme bile bakmıyor.
Sabretmen gerekecek.
Ya uğraşıyorum, gerçekten çabalıyorum ama anlamıyorum ki beyhude bir çaba mı bu?
Kızım, çocuklar çok hassas varlıklardır. Onlar büyüklerin sahip olmak için yarıştıkları oyuncaklar değildir. Hele Mert çok farklı bir çocuk. Bunca yaşadığı şeyden sonra sana, bana, bu eve alışması öyle kolay olmayacak. Ona zaman tanımak lazım. Onu anlamak lazım.
Ya bir günde biri çıkıp beni anlayacak mı anne? Yani gerçekten merak ediyorum, şu dünyada bir günde biri çıkıp beni dinleyecek mi? Ya evet, burada da böyle bir kadın vardı ve galiba haklı diyecek mi? Ha anne?